Evet, şimdi Evet, şu an saatlerimiz tam sabahın üçünü gösteriyor. Annem ve ben uyumadık. Babam uyudu. <laughs> Güzel bir şekilde. Şimdi İsveç Stockholm'dan istikamet Kaliforniya, namı diğer yok Kulu namı diğer Kaliforniya. Ee, buradan sabah altıda e, Arlanda'dan uçağımız var. Lufthansa ile beraber. Lufthansa da Almanya şirketi olduğu için e, önce Münih'e iniyoruz. E, ortalama bir iki saat yolculuğumuz olacak. Daha sonra da e, orada bekleyip on bir civarında da Ankara'ya doğru yola çıkacağız. Ankara'dan da AŞTİ'den e, uçağımız ama şey otobüsümüzü alacağız. Şimdi taksi geldi.
An itibariyle Stockholm Arlanda Havalimanı'ndayız. Bu da bizim kulemiz. Biraz sıkıcı. Ee, bayağı taksi var. Ee, çok kalabalık. Geçen sene burada İncin top oynuyordu. Maskemizi alalım. Geçen sene burada İncin top oynuyordu. Artık bu sene herkes özledi tatile gitmeyi ve aynı Şubat ama geçen sene yaz sezonuydu ya.
Geçen sene değil, Şubat'ta.
Şubat'ta da kimse yoktu burada. Türkiye'ye gitti, gitmiştik. <laughs> Hatta bir ay önce Dubai'ye de gitmiştik. O zaman da kimse yoktu. Şimdi tam yaz sezonu ve bir sürü taksi var. Özlemişiz bu görüntüleri. Şimdi içeri gireceğiz ve check-in yapacağız. Saatlerimiz şu an dörde geliyor. Bakalım yani sıra, havalimanı çok kalabalık. TikTok'tan falan gördüm. İnsanlar çekmiş. Ee, havalimanı aşırı kalabalık. Geçen sene hiç kalabalık değildi. Bakalım şimdi giriyoruz. Ay şu kalabalığa bakın. Bir de sabah altı, normal ay dört. Bu kadar kalabalık olmazdı eskiden. Ay nihayet gate'i geçtik. Var ya bir buçuk saat bagaj sırasında ve şu e, kontrol sırasında geçmek için bekledik yani.
Uçuşa kırk dakika var.
Şu an uçuşa kırk dakika var. Geldiğimizde daha iki saat falan vardı. Şimdi tax free'yi e, transit geçiyoruz ve hemen uçağımızın kapısına gitmemiz lazım. Yani ana baba günü gerçekten çok kalabalık. Siz de zaten az çok gördünüz. Bir de tutturdular bir form doldurun diye, onu doldurmakla uğraştık. Şimdi kapıya doğru gidiyoruz. En sağda yazıyor. Ha. Ay benim bir başım ağrıyor. Kahvaltı edemedik çünkü çok sıra beklediğimiz için. Normalde Joe and the Juice'a gidecektik ama çok sıra vardı bütün restoranlarda. Kahve falan içmek istedim. Şu an başım ağrıyor. Umarım uçakta bir şeyler veriyorlardır yiyecek. Şimdi artık herkesi uçağa alıyorlar. Biz de gideceğiz şimdi. Ee, iki saat sanırım işte Münih'e gidiyoruz şimdi, Almanya'ya. Oradan üç saat bekleyip Ankara'ya uçağımızı alacağız. Bu arada hafta içinde bir mes- şey mail geldi. Uçağınız iptal oldu diye. Ee, biz de şaşırdık, hani bize iki seçenek sundular. Lufthansa bu arada Alman şirketi. İki seçenek sundular. Seçeneğin biri işte paranızı iade ediyoruz. İkinci seçenek ise e, gidiş uçağımız yine normal saatteydi ama dönüşümüz Almanya aktarmalı on saat. Biz de e, dedik hani cevap vermeden önce bir Türk Hava Yolları'nın e, uçak uçaklarına bakalım dedik. O fiyatlar ne öyle yirmi bin krondan başlıyor. Yani yirmi bin T L'ye tekabül ediyor. Şok olduk. Biz üç dört ay önce aldığımız için ucuza aldık. Yani on bin krona falan aldık. Yani on bin T L falan.
O yüzden e, biz o zaman ne yapalım dedik. Almanya'da on saat gezeriz dedik. Annem de şey diyor, Esra kiminle ne kadar çok üzülmüşsündür <laughs> falan dedi. Ben de tabii canım çok üzüldüm dedim. Yani dönüşte bir Almanya vlogu da patlatacağım. Ee, öyle. Şimdi uçağa bineceğiz. Ondan sonra Almanya'da falan görüşürüz. Bura benimki. Evet, şimdi uçağa geçtik. Ailecek hepimizi ayırdılar. Babam on ikinci sırada, ben yirmi bir, annem yirmi iki arkamda. Öyle bir ayrılık <laughs> yaşadık. Allah'tan Ankara'ya olan uçağımızda beraber oturuyoruz. Uçak da bu arada full doluymuş.
Control here at uh, Arlanda Airport. Uh, we are waiting for them, and then uh, two hours. For the time being, I wish you a pleasant stay on board. Enjoy.
If you find the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish in one, yeah, yeah. Oh, oh, oh. Memory lane isn't that too far away from our hearts, yeah, yeah. The ones we keep close, we should never let go. So tell me who you love, baby. Take a moment to unwind, fix yourself and realign yourself with the world, baby. Breathe slow, baby, yeah. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow. We should breathe slow.
Almanya'dan herkese guten Tag. <laughs> Yani iyi günler. Ee, uçağa, yani uçaktan indik ama yani çok uykum vardı. Böyle bir uyudum, sonra telefon yere düşmesiyle bir pat diye ses çıktı, ona uyandım. Şimdi kapımıza doğru gidiyoruz. Orada e, restoran falan varsa yemek bir şey yiyeceğiz. Çok acıktık çünkü. Malum havalimanında kalabalıktan dolayı yemek yememiştik. Havalimanı bayağı kalabalık bu arada. Bir ay sonra bu havalimanından çıkıp on saat Almanya'yı gezeceğiz. O da çok heyecan verici. Şimdi bakalım kapımıza doğru gidiyoruz veya nerede yemek yeriz bir bakalım. Anne ıstakoz <laughs> yemesin. Evet. Şimdi devam ediyoruz.
Evet, size ne aldığımızı göstereyim. Sonra ne kadar tuttuğunu göstereyim. Şöyle bir tane sandviç aldım. Ee, annemle babam şöyle bir yumurtalı bir şey aldı. Buranın e, meşhur bir şeyi. Aynen, kahve aldık. Babam da bir tane kahve aldı orada. Cappuccino, cafe latte. Ben de bir tane Red Bull aldım. Gelelim bu fiyata. üç yüz T L tuttu. <laughs> Yani evet, üç yüz T L diyor. yirmi dokuz yetmiş. Ee, yani iki yüz doksan dokuz İsveç kronu ediyor. T L'de İsveç kronuna hemen hemen aynı şu anda. Burada fiyatlar görüyorsunuz. Burada euro olarak yazıyor. Bayağı pahalı yani. Milleti gazıklıyorlar maalesef. Ben kahve istemiştim. Ee, yokmuş. Zaten çok anlaşamadık beyefendiyle. Ee, o yüzden Red Bull aldım onun yerine.
Yüzü hiç gülmüyordu.
Aynen. Hadi sipariş edin de gidin der gibi oldu.
Türk'e benziyor ama.
Ha?
Benziyor evet.
Türk'e benziyor.
Neye?
Türk.
Yo, Almandı ya. Türk değil bence.
Almanca olabilir mi?
Sarı değil mi adam? Yo, değilmiş. Babam diyor Türk'e benziyor diyor. Olabilir zaten, Almanya'da Türkler çok fazla. Ay. Şimdi biz havalimanından çıkmak zorunda kaldık. Havalimanı o kadar büyük ki terminalleri bina bina yapmışlar. Biz terminal ikideymişiz. Şu an terminal bir için dışarı çıktık bildiğiniz. Otobüs gibi bir şey alacağız. Hiç bilmiyoruz neyi ne kadar sürdüğünü. Bakalım yani, hayırlısı. İlk defa böyle bir şey şahit oluyorum. Yani İstanbul Havalimanı da büyük, hiç böyle bir şey yok. Ya bildiğiniz şu an dışarı alandayız. Şurada terminal bir yazıyor. Şurada oraya gireceğiz. Aa, geldik. Aa, yok. Otobüs falan alacağız.
Evet, şimdi nihayet ülkeye girebildik. Yani bavulları alma kısmında az önce gördüm sırayı. Bavulları alma kısmında e, çok şey, hemen gümrüğü oraya koymuşlar. Ve sıra çok yavaş ilerledi. Bir saat orada bekledik. Sıra denilen bir şey yok zaten. Nereye denk geliyorsa oraya giriyorsunuz. Şimdi Havaş'a bineceğiz. Bayağı yorulduk. Ee, şimdi Havaş'a binip artık Aşti'ye gideceğiz. Hava da yağmurlu, çok güzel çünkü içeride piştik yani. Evet, şimdi Aşti otogarına geldik. Ee, bayağı yorgunuz artık. Saat çünkü şu an yedi, altı buçuk. Biliyorsunuz ki sabah üçte yola çıkmıştık. Ee, metroya sorduk. Ee, sekiz buçukta yerleri varmış. Ee, sonra Özkaymak'a sorduk. Onlarda da yedide varmış. O yüzden saat yedi olan Özkaymak Kulu otobüsüne bineceğiz. Ee, şimdi büfeye oturduk. Büfe mi oluyor bura?
Restoran.
Kafe, kafe, restoran kafe.
İşte Aşti'de Tempo restoran kafe var.
Restoran. Şöyle.
Hepimiz bir şeyler söyledik. Doğru düzgün hiç kimse bir şey yiyemedi bugün.
Genelde buraya geliriz.
Aynen, buraya geliriz her zaman. Şimdi ben İnegöl köfte ekmek arası söyledim. Yanına Fusti. Fusti özlemişim burada.
Biz çay gözleme.
Aynen. Annemler de gözleme aldı.
Vakit dar çünkü.
Bu nereye gidiyor? Fransa'ya mı gidiyor bu?
Klappa takten alla Var, var. Full fest, full fest hela dagen. Mjöl från livets grottekvarn. Full fest, full fest hela dagen. Smått och stort, det har vi alltid gjort. Så det är full fest, full fest hela dagen. Vad takten alla var, var. Full fest, full fest hela dagen. Mjöl från livets grottekvarn. Full fest, full fest, full fest hela dagen.
Evet, biz artık evimize geldik. Ee, suyu açmak için karşı komşum, komşumuzdan yardım istedik. Ee, o da İsveçli. O da bir hafta önce gelmiş. Beni görür görmez dedi, senin YouTube kanalı yok mu falan dedi. <laughs> İşte öyle tanımışlar beni, ben sevindim. Bayağı İsveç'ten çok fazla Kulular geldi bu sene. Geçen sene kimse yoktu. Bu sene herkes akın etti. İsveç'te hiç Kululu kalmadı diyebiliriz. Ee, yani birçoğu beni tanıyacaktır <laughs> muhtemelen. O yüzden bu için heyecanlıyım. Ama hani İsveç'te karşı denk gelemiyoruz. En azından burada denk gelelim. Öyle şimdi temizlik yapacağız. Ondan sonra bilmiyorum ne yaparız. Ee, evimiz de gerçekten çok temiz. Yani bıraktığımız gibi çok temiz.
Maşallah hiç toz almamış.
Aynen, annem ve ben çok mutluyuz. Ee, süpürüp sileceğiz falan filan. Öyle işte çarşaf marşaf geçireceğiz. Ee, yatak yatakları.
Sonra belki bir yemeğe çıkarız.
Sonra bir yemeğe çıkarız. Sabah bir o sandviçten yemiştim. Ee, München'de gör, görmüştünüz. O annem babam da hani orada bir şeyler yemişti. Zaten çok doyurmamıştı. Şimdi temizlik zamanı, belki sonra bir Konya mutfağına gideriz bakalım. Orası yedi yirmi dört açık. Bakalım şimdi hızlıca bir temizlik zamanı.
E, kaç dedi Esra? altı bin koron mu dedi? yedi bin koron mu dedi orada? yedi bin koron.
Evet, küçük bir markete gittik ve biraz böyle tatlımsı şeyler aldık. Ee, çok güzel böyle magnumlar var. Bunlardan aldık. İşte sevdiğimiz çikolatalardan aldık. Ee, sevdiğim fustilerden falan aldım. Bu arada şunu söylemek istiyorum. Bunların hepsi sadece seksen T L tuttu. Bizim için çok ucuz çünkü İsveç'te bir tane şu Magnum'dan yirmi beş kron, yani yirmi beş T L. Hani dört tane falan alsan yüz T L eder. Burada kaç tane Magnum var ve sadece hepsi seksen T L tuttu. İçecekler ve çikolatalar vesaire. Bayağı ucuz tuttu. Bir de şöyle güzel bir tane yaz dondurması varmış. Bundan da aldım. Şimdi bunları buzluğa atacağım. Ee, böyle sizlere küçük bir alım gücünü anlatmak istedim.
Evet, saatlerimiz şu an gece e, on ikiye on falan geçiyor. Bayağı uzun bir gündü. Ortalama on beş on altı saat yol yaptık bugün. Bayağı yorulduk yani gerçekten. E, bir de uykusuzluk üstüne binince daha bir yorgunluk çöktü. E, videoyu burada kapatayım diyorum. E, İsveç'ten Kulu'ya yolculuğum bu şekildeydi bu sene. Bu da üçüncü çekişim oluyor Kulu'ya geliş videom. E, videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bu arada abone olmayı unutmayın. Çünkü bu ay boyunca, bir ay boyunca çok güzel videolar gelecek. Çok güzel yerlere gideceğim. E, Türkiye'de bulunduğum süre boyunca. Ortalama üç gün boyun, üç gün sonra falan Bodrum'a gidiyorum. sekiz gün orada kalıyorum. Sonra buraya geri geliyorum. Sonra bir e, doğuya gidiyorum. Doğuya önceden gitmiştim. İşte Adana, Urfa, Antep oraları hep gezdim. Şimdi daha da doğuya gidiyorum. Van, Elazığ, Erzincan oraları gezeceğiz. E, böylece sonra bir ayımız bitmiş olacak. Güzel şeyler olacak inşallah. Ee, umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni basmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Ee, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.